Selam dostlar. Bugün sizlerle Spitfire Mk 5B Trop oynayacağız. Şu arkadaşları seçelim. Minimum yakıt alıyoruz. Arkadaşlar bugün bize eşlik edecek çok güzel bir kamuflajımız var. Gördüğünüz gibi. Türk kamuflajı Spitfire'da. Bu uçağı zamanında Türk Hava Kuvvetleri kullandı arkadaşlar. Yani tam birebir aynısı mı bilmiyorum ama Türk Hava Kuvvetleri Spitfire kullandı. Aman bana çarptı zannettim. Bakalım nasıl oynayacağız. Yukarıya gidene kadar biraz videoyu hızlandırayım. Ondan sonra size de birkaç bilgi veririm. Uçakla alakalı, uçağın tarihiyle alakalı. Evet arkadaşlar. Motoru kıstım. Belli bir yüksekliğe de eriştik. Zaten bu uçak dogfight'ta iyi olduğu için yüksekliğiniz fazla önemli değil. Tabii ki önemli ama çok da yükselmenize gerek yok. Şimdi size bu uçağın Türkiye tarihi hakkında birkaç bilgi vereyim. Wikipedia'dan okuyacağım bu arada. Savaş yıllarında Türk hükümeti tarafından milli bütçe imkanları ile Spitfire'ın çeşitli tiplerinden satın alınarak hava kuvvetlerinin avcı filolarına güç kazandırılmıştır. Özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra Türk Hava Kuvvetleri'nin standart av uçağı olarak görev almıştır. Spitfire uçakları Türk Hava Kuvvetleri'nde 1938 ve 1954 yıllar arasında kullanılmıştır. Biz biraz fazla yükseldik galiba. Şöyle motoru kısalım. Aşağıda adamlar. Şöyle şu arkadaşa bir inişimizi gerçekleştirelim. La 5. Çok güzel duruyorsun La 5. Gel bakalım buraya. Vurduk ama bir defa isabet attık. Şöyle motorumuzu açalım. Lan. Tamam, vuramadı bizi. Döndük. Biz enerjimizi kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşa bayağı vurduk da irtifa dümeninden hasar aldı. Tamam. Diğer burada bir tane daha bize sıkan arkadaş var. Bunu yeneriz. I-185 asist aldık. Hop şöyle yapalım. Bu adamla enerji fight'ına girmek istemiyorum ama zaten önümüze aldık.
Evet. Çok güzel vurduk. Bir daha bize sıkıyor. Yak 9. Hop. Bunu da önümüze aldık. Tam bir dogfight canavarı arkadaşlar. Bunu da imha ettik. Bize başka sıkan var mı? Sıkan eden. Motorumu kısıyorum. Güzel. Şuradaki BF-109'a gidelim. Türk Silahlı Kuvvetleri her zamanki gibi yine güven veriyor. Gördüğünüz gibi. İsabet attık. Top mermimiz tükendi artık. Lan. Gözüm karardı. Bu arkadaşın bütün dumanını çektik içimize. Allah Allah. Vuramadık bir türlü ya. Ondan da asistimizi aldık. Güzel. Sıkıntı yok. 10 numara 5 yıldız. Bu arkadaş bizden uzaklaşıyor. Neyse, havalimanı yanımızda bizim. İneriz birazdan. I-185'in motoru kuvvetlidir zaten. Aa, Ju-87. Arkadaşlar ben zorlamayacağım. İniş yapacağım. Gerek yok. Türk Silahlı Kuvvetleri farkını konuşturdu. Hatta şöyle bir ayrıntı vereyim arkadaşlar. Tam doğrusunu bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yoruma yazabilir. Churchill, İngiltere'nin başkanı, Türkiye'yi ziyarete geliyor. Türkiye'yi ziyarete geldiği sırada da Türk Spitfire'ları Churchill'e eşlik ediyor. Bakın bir adet BV bombardıman bana doğru geliyor. Beni vuracak galiba. Ya da beni bombalayacak. Evet. Bak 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 bak. Tamam tamam, sakin. İndik. 40 saniye diyor. Bu bizi avlayacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Onu vurdu, bize tekrar dönecek. 30 saniyede bu ya bize vurdu. Tamiri mümkün değil. Neyse, sağlık olsun. Bir oyun daha gireceğim. Şimdi durdurayım. İkinci oyuna geçelim. Evet dostlar, ikinci oyunumuza girdik. Şansımıza daha güzel bir harita geldi. Gördüğünüz gibi buzlu falan filan bir harita.
Şimdi daha yeni bahsettiğim olayın size araştırdım internetten buldum arkadaşlar. Resimlerini de koyacağım ekrana. Bu olay nedir? Şöyle arkadaşlar. Winston Churchill 1943'te İsmet İnönü ile görüşmek için Adana'ya geliyor. Ve Adana'ya gelirken Türk Spitfire'ları Winston Churchill'e eşlik ediyor. Bakın fotoğrafını koydum buraya. Ve uçak Adana'ya indiği zaman Churchill bizim pilotlarımızın elini sıkıyor gördüğünüz gibi. Tebrik ediyor pilotlarımızı. İşte bu da böyle bir anıdır arkadaşlar. Anı benim değil ama Türk Hava Kuvvetleri'nin anısı. Gerçekten zamanında çok güzel bir tercih yapmışlar Spitfire'dan yana. Spitfire bence bu oyundaki dogfight için en uygun uçak olabilir. Ne zaman oynasam çok rahatlıkla kill alabiliyorum. Neyse biraz hızlandırayım. Devam ederiz. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi birkaç tarihi bilgi daha vereyim bu uçakla alakalı. Ondan sonra savaşımıza da girelim. Şöyle motoru da kısayım. 2800 irtifamıza geldik. XP50'ler var karşıda. Neyse. Arkadaşlar bu uçaklar, Spitfire uçakları Türkiye'de konuşlu olduğu yerleri söyleyeceğim şimdi size. 1948'de Amasya Merzifon'da, 1940'da İstanbul'da, bir de şu an kullandığımız model tam olarak eskiden Eskişehir'de, şu an bir dakika, Eskişehir'de kullanılıyor arkadaşlar. Eskişehir'de de okul, Hava Kuvvetleri Okulu'nda kullanılıyor ekstra olarak. Şimdi arkadaşlar buradaki yalnız kurtlara iniş yapıp dalacağız. Gördüğünüz gibi P51 falan filan, Inter Milan, bunlar geliyor. Ya da biraz bekleyelim ya, biz en arkadakine saldıralım. Boş ver, şunlar alır onları zaten. Spitfire var. Biraz daha gidelim biz. Hatta biraz yükseleyim şöyle. Bakın mesela buradaki bir arkadaş bana doğru geliyor. Yak 9. Gel hocam. Sen gel. Sen gel. Yak 9'u, yani benim hedefim şu an Yak 9 oldu ama alçaldığı için saldım Yak 9'u. Bir adet daha Yak 9 bana doğru geliyor.
Biz üstte savaşalım. Hop. Ben biraz daha fazla hasar aldım. Biri bana mı sıkıyor? Acaba. Kritik attım. Evet. J-22 bana geldi. Şöyle alçalalım arkadaşlar. O Yak 9'u salalım. Burada bir F4 var. F4'ümüz var. Güzel bir F4. Lan dur bir. Allah bizi vurdular. Oy, tek kanat gitti. Yine de şahlanıyoruz ya. <laughs> Hadi kaldır koçum. Kaldır kafanı. Halimize bak. <laughs> Tek kanatımız yok. Acaba inebilir miyiz base'e? Durmadan en arkadaki base'e gitmeye çalışacağım. Belki ineriz. <laughs> Çok komik gidiyor çok. Olur öyle vakalar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ha bir de son bir şey söyleyeyim uçakla alakalı. Artık bir şey anlatmayayım. Zaten ben de yarım yamalak internetten buldum bilgileri. Arkadaşlar bunun da fotoğrafını koyarım. FV-190S ile birlikte uçuyor. Yani FV-190S bildiğiniz gibi arkadaşlar Almanya'nın ürettiği bir uçak. 1946'da birlikte Türk Spitfire'larıyla Türkiye FV-190S'leri beraber formasyon uçuşu yapıyor. Hani eşine nadir rastlanabilecek şeyler bunlar arkadaşlar. Neden diye sorarsanız iki azılı devlet, biri İngiltere'nin, biri Nazilerin uçağı. Biz inişi yapacağız. Biraz hızlandırayım videoyu. Evet gençler. Bakalım iniş yapabilecek miyiz? Başladığımız noktaya geri döndük ama bir eksikle. <laughs> Tek kanadımız eksik. Gördüğünüz gibi. Acaba iniş yapabilecek miyiz? Tekerleri açmayacağım çünkü çok saçma durur. Tekerin teki yok. Tek tekerimiz de yok. Biraz gaz vereyim. Şu her şeyi yapmayalım. Boğmayalım. Ya büyük ihtimal ineceğim. Gayet güzel yanaştık. Hızımız da güzel. Aman tek kanat ateş etmeyelim. Sıkıntı çıkartabilir. İniş yapıyoruz. İndik arkadaşlar. Ülkem do this. Nine. Oha hocam 2,5 dakika ne? Bunu mu bekleyeceğiz 3 dakika? Neyse hızlandıralım. Where's last guy? Yazalım. Bu arkadaşlar base'e dönüyor. Ama biz kaybedeceğiz büyük ihtimal. Şöyle yapacağım ben. Emri etkinleştir. Emir intikamcı etkinleştirdik. Evet. Son adamı gördük. Gidip bu arkadaşı vuralım. Yoksa oyunu kaybedeceğiz.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat. Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
F4U'yu alırız arkadaşlar. Bu bizim çarpıştığımız F4U mu acaba? Ateş ettik, vurduk falan filan. Sonra biri kanadımızı vurdu. Bilemiyorum. Neyse. Adam benden kaçıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Oyunu kaybedeceğiz büyük ihtimal. Çünkü düşman bizden kaçıyor. Adamı 1v1'e davet ettim de hiç gelesi yok o arkadaşın. Havalimanına doğru gidiyor. Bizim uçak da birazdan ısınacak. Yenildik büyük ihtimal ya. Biz bu arkadaşa yetişemiyoruz.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Yetişemeyeceğiz yani.
Bu kez düşman daha güçlü çıktı. Geri